Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cahit Zarifoğlu'nun yazmış olduğu AĞAÇOKUL adlı eseri tanıtacağım. Kitabımız bir şiir kitabıdır. Yazar şiirlerinde o dönemde Afganistan'da yaşanan e, savaşı konu almıştır. Savaştaki dehşet, korku, e, vatan sevgisi gibi duyguları işlemiştir. Yazar az önce dediğim gibi Rusların Afganistan'ı işgal etmesiyle ortaya çıkan savaşları anlatmıştır. Bu savaşın çocuklar üzerindeki etkilerinden bahsetmiştir. Örneğin e, normal çocukların normal oyun yerine savaş konulu oyunlar oynadığında e, şiir okuyunca görüyorsunuz. Bence de e, savaşın en çok etkilenen çocuklardır. Çünkü to- çocuk toplumun üzerinde en zayıf e, bir bireydir. Yazar şiirinin çocukları ön planları, bu yüzden yazar çocukların ön plana çıkarması iyi olmuş. Şiirlerde şairimizin Afganistan'ı e, desteklediğini anlıyoruz. Çünkü Afganistan haksızlığa uğramıştır. Ve Ruslar çok acımasızca davranmıştır. Bunu da şiir okuyunca zaten e, siz de görürsünüz. Şiirlerde duygular çok e, yoğun yaşanmış. Çok etkileyici şiirler var. E, bu yüzden de insan içi, ba- içi bazen şiirleri okuduğunda cız edebiliyor. Savaşın ne kadar kötü olduğunu anlamak için herkesin okumasını tavsiye ederim. Görüşmek üzere.